Evet dostlar, normalde kanalizasyon ucundan max atsanız bile şöyle görüyorsunuz burayı geçmiyor ama balıkçılık seviyenizi 15'in üstüne çıkartırsanız eğer burada rahat bir şekilde balık tutabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Evet, bir hediye geldi, bakalım neymiş. İridyum krobus diye bir şey geldi. Evet dostlar, yeni rehber videoma hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere balıkçılık hakkında amatörlükten başlayıp uzmanlığa kadar her konuda bilgi vermeye çalışacağım. Benim yüzlerce saatim var, benim bile bilmediğim bilgiler öğrendim. O yüzden bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin derim. Hadi başlayalım. Evet dostlar, ilk olarak bahsetmek istediğim şey balık tutarken karşımıza çıkan mini oyundaki yeşil dikdörtgen. Evet, buradaki yeşil dikdörtgenden bahsediyorum. Bunun uzunluğu neye göre belirleniyor? Hemen bir açıklayayım size. Buradan yetenekler kısmındaki balıkçılığa göre belirlenir bu uzunluk. Balıkçılığınız 0. seviyedeyken yaklaşık 96 piksel olarak düşünebilirsiniz bunu, bu yeşil barın uzunluğunu. Her bir seviyeye atladığınızda 8 piksel artıyor ve böylece 10. seviyeye getirdiğinizde balıkçılığınızı toplam 176 piksele ulaşmış oluyorsunuz. Ve şöyle bir yanılgı var. Bu bilinen yanlışlardan bir tanesi. Oltalar kesinlikle balık tutarken yeşil dikdörtgenin boyutunu belirlemez. Oltalar sadece işte birine yem takılabiliyor. Mesela bir seviye arttırdığımızda cammini oltasına yem takılabiliyor. İşte iridyum oltasına yemin yanında mantarlar, tuzaklar takılabiliyor. Diğer bir olta ise şurada zaten sırayla belirledim. Bambu oltası ve talim oltasından bahsetmek gerekirse zaten bambu oltası en başta aldığımız bir olta. Temel bir olta. Talim oltası ise uzunluk konusundaki istisnaya giren tek oltamız. Talim oltası ilk seviyeden alınabilen bir olta ve 5. seviye balıkçılığınız varmış gibi bir dikdörtgen uzunluğuna sahip oluyorsunuz yeşil barda. Yani başta balık tutmakta zorlanıyorsanız talim oltasını kullanabilirsiniz. Ve şöyle bir bilgi daha vereyim. Balıkçılık seviyesi 10'la sınırlı değil, 15'e kadar çıkabiliyor. Zaten ilerledikçe video detaylı olarak bahsedeceğim. Yani 40 piksel daha arttırabiliyorsunuz. Bayağı bir boyutu uzuyor bu yeşil barın. Bu yeşil barı uzatmanın bir yolu daha var. İridyum oltası aldıktan sonra. Buradan tapalı mantar takarsanız iridyum oltasına bu yeşil barın uzunluğu biraz daha artacaktır. Ve verilere göre en yüksek, yani en büyük ulaşabileceğiniz olta uzunluğu ise 248 pikseldir ve o komple barın uzunluğunun piksel sayısını 568 olarak düşünürsek yani hemen hemen yarısına kadar bir yeşil bara sahip oluyorsunuz. Bu da mükemmel bir büyüklük demek. Evet dostlar, balıkçılık konusunda diğer bir bahsetmek istediğim şey ise oltanın gideceği uzunluk. Şimdi bu oltanın gideceği uzunluk neden önemli? Kısaca ondan bahsedeyim. Oltanın gideceği yer sizin tamamen alacağınız balığa, balığın kalitesine, hazine sayısına, hazineden çıkacak ürünlerin değerine göre sıralanıyor. Yani kabaca bahsetmek gerekirse kaba taslak olarak şurayı birinci alan olarak düşünebilirsiniz. Oltanızın gideceği birinci alan. Şurası işte ikinci alan desek böyle 5'e doğru bir alan sınırlaması var. Şu an zaten ekranda görüyorsunuzdur bunu. Ve 5. seviyede mükemmel balıklar elde edebiliyorsunuz. Yani o yüzden uzağa doğru atmak oltanızı çok önemli. Bunun ilk şartı tabii ki şu oyuncunun kafasında çıkan yeşil var. Yeşil barı maxladığınızda en uzak seviyeye ve şöyle bir detay daha vereyim. Mesela iridyum oltayla max'a yakın bir durumda attım.
En baştaki bambu oltasıyla da aynı, hatta max attım. Yine aynı boyuta geliyor. Yani oltanın kalitesi mesafeyi hiçbir şekilde artırmıyor. Yine dediğim gibi balıkçılık seviyeniz bu konuda önemli. Şimdi bu az önce bahsettiğim mesela birinci alan ya da birinci bölge, artık ne dersek ona, neden önemli olduğuna dair birkaç bilgi buldum. Bunları size aktarayım. Bölge arttıkça çöp yakalama şansı azalır. Balığın boyutu ve kalitesi ortalama olarak daha iyidir. Daha zor balıkları yakalama şansı artar. Bazı hazine eşyalarının, yani daha değerli eşyaların, hazineden çıkacak eşyaların alan 5'te çıkma ihtimali çok yüksek ve buna sadece 13. 14. 15. seviyelerde ulaşabiliyorsunuz. Ve bazı efsanevi balıkların alan şartı var. Yani belli bir alanın aşağısında, mesela şuradayken falan çıkmıyor efsanevi balıklar. Biraz daha ilerideki seviye alanlara atmanız gerekiyor. 4. seviye gibi. Bu yüzden alan konusu çok önemli balıkçılıkta. Evet dostlar, şimdi gelelim balığın ısırılma süresine, yani oltanıza attığınızda balığın gelme süresine. Hemen süreden bahsetmek gerekirse minimum 0,6 saniyede balık ısırabiliyor, yani oltamıza düşebiliyor. Maksimum ise 30 saniyeye kadar sürebiliyor bu süre. Ve bunu azaltmanın iki yolu var. Tabii günlük şans faktörü de bunda etkili. Birincisi oltanıza yem takmak. Şöyle göstereyim. Normal yem takarsanız balıkların daha çabuk yakalanmasını sağlar. Öncelikle oltaya takılmalıdır diyor. Şöyle takıyorsunuz sağ tıklayarak. İkinci olaraksa süslü yapay yem. Metal ucu ve renkli şeritleri balıklar için cazip bir görüntü oluşturur. Balık yakalama oranını arttırır demiş. Yani bu da süreyi kısaltılan durumlardan bir tanesi. Dediğim gibi günlük şans faktörü de bu işin içinde. Ama 0,6 saniyenin altına düşemiyor attığınız oltanın balık yakalama süresi. Diğer bir konu ise balığın kalitesini arttırabilecek durumlar. Tabii balıkçılık seviyesi vesaire, işte günlük şanstan ziyade ekstra olarak yapabileceğiniz şeylerden bahsediyorum şu an. İlk olarak temel bilgiden bahsedeyim. Oltamızı attık diyelim. Balığı çekerken yeşil dikdörtgen full balığın üstünde durursa şurada göreceksiniz zaten sağ üstte mükemmel ibaresi çıkıyor. Ve bu mükemmel ibaresi balığın seviyesini 1 arttırıyor. Yani gümüşse altın, altınsa iridyum yapıyor. Mesela bu balık normalde iridyumdu. Eğer tabii ki mükemmel bir seviyede tutmasaydım belki de altın olarak gelecekti. Ama kendiliğinden iridyum da olabilir. Bu arada şu bilgiyi de vermek lazım. Balık normalse, yani normal seviyedeki bir balıksa maalesef onu gümüş yapmıyor. Sadece gümüş ve altın balıklarda geçerli bu. Bir seviye arttırma koşulu. Diğer bir balığın kalitesini arttırma yöntemi ise kaliteli mantar. Kaliteli mantar da balığın seviyesini bir arttırır. Bunda tüm seviyelerde geçerlidir. Balık normal gelecekse dahi gümüş gelir. İşte altın gelecekse de iridyum gelir. Mesela iki koşulu da sağladık diyelim. Yani iridyum oltamıza kaliteli mantar taktık. Bu sefer sallıyorum gümüş bir balık yakalayacağız normalde. Hem mükemmel yakaladık hem de Oltamızda kaliteli mantar var. Bu sefer gümüş olacak balık normalde bize iridyum olarak geliyor. Yani böylece hem daha fazla kazanmış oluyorsunuz hem iridyum bir balık yakalamış oluyorsunuz. İzleyicilerin çoğu abone olmuyor maalesef. Yani devam edebilmem için ve daha sık içerik üretebilmem için beğenip abone olmanız gerçekten çok önemli. Lütfen es geçmeyin. Hadi devam edelim. Evet dostlar, şimdi gelelim hazine bulma olasılığına. Hazine bulmanın temel şansı %15'tir. Buna birkaç eklemeler yaparak bu şansınızı arttırabiliyorsunuz. Mesela onlardan biraz bahsedelim. İlk olarak yeteneğimizden bahsedelim. Balıkçılık seviyesi 10'a geldiğinde burada korsanı seçerseniz eğer %15 daha art. Yani direkt %30'a çıkıyor. Diğer bir bahsetmem gereken şey ise mıknatıs. Mıknatıslar da balık tutma şansını yine bir %15 daha arttırıyor. Yani %45'e çıkmış oluyor. Bir diğeri ise hazine avcısı mantarı. Bu da %5 arttırıyor ve yani %50 bir şansa ulaşmış oluyorsunuz. Tabii bu %50 şansa günlük şansınız da dahil. Yani günlük şansı artı kendi şansınız daha doğrusu. Mesela işte şans yüzüğü takmak, özel tılsım vesaire ya da yediğiniz yemekler de buna dahil. Yani her şeyi mükemmel yaptığınızda yaklaşık %60'a yakın bir hazine tutma oranına sahip oluyorsunuz. Yani iki attığınızdan en kötü biri hazine olarak geliyor size. Evet dostlar, kısaca şu kabarcıklardan bahsetmek istiyorum. Buraya herhangi bir olta attığınızda balık tutma hızınız, yani balığın ısırma hızı 4 kat artar. Ayrıca bir detay daha vermek istiyorum. Mesela burası muhtemelen 2 veya 3. alana giriyor diyelim. Bu kabarcıklar çıktığında tuttuğunuz alanı bir tane daha arttırıyor. Yani burası mesela 3. seviye ise, 3. seviye bir alansa 4. seviye alana çekiyor kabarcıklar. Ama hiçbir şekilde balığın kalitesini ve uzunluğunu belirleyen faktörlerden bir tanesi değil bu kabarcıklar. Onlar yine diğer faktörlere bağlı şeyler. Evet dostlar, dediğim gibi tüm olasılıkları en iyi şekilde balık tutacağız bugün. Şöyle ruhlara baktık. Ruhlar bugün fazlasıyla mutlu. Şans yüzüğümüz takılı. Özel tılsımımız var. Bu arada balıkçılık seviyesini 16'da yapabiliyorsunuz ama çoğu kaynakta 16'nın herhangi bir etkisi olmadığını gösteriyor. Yani maksimum 15. seviyede gösteriyor. Çoğu yerde, bazı yerlerde 16. seviyenin ufak tefek etkili olduğundan bahsediyor. Yani 16 yapmanın da bir yolu var. Şöyle, iridyum oltanızı hünerli yaptığınız zaman ve deniz köpüğü tatlısına kinin baharatıyla beraber ürettiğinizde 16. seviyeye ulaşmış oluyorsunuz. Evet dostlar, dediğim gibi maksimum verimle şimdi bir balık tutma testi yapacağız. Verime bakacağız. Kinin baharatın kullandığımız deniz köpüğü tatlımız artı 5 balıkçılık veriyor. Mıknatıs yaptık. Kaliteli mantarımız var. Takalım hepsini. Evet, deniz köpüğü tatlısını yiyip başlayalım. Evet, gördüğünüz üzere yani gözükmüyor artık oltanın ucu. 5. bölgede tutuyoruz tamamen. Evet dostlar, yaklaşık 12 saat boyunca balık tuttum ve tüm getirimiz, mahsulümüz budur. Yani burada dikkat çekmek istediğim şey, gördüğünüz üzere iridyum dışında herhangi bir balık yok. İridyumun altında balık tutmadık ve 2 tane müzelik eşya buldum buradan. Yani gerçekten işe yarıyormuş. Açıkçası daha güzel hazineler de gelebiliyor yani yaptığım araştırmalara göre. Bize biraz bizim şanssızlığımız oldu diyelim. Ama dediğim gibi 15.
Hatta 16. Seviyeye getirmek balıkçılığı gerçekten büyük farklar yaratıyor, özellikle 5. alan için. Şimdi balıklarımızı satıp sadece balıklardan ne kadar kazanmışız ona bir bakalım. Yani 9000 altına yakın bir para geldi. Açıkçası zaten bizi cezbeden şey balıktan gelen paradan çok hazineler. Evet dostlar, bu rehber videosunu da burada bitirelim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Size genel geçer bilgileri değil de bayağı bir araştırıp edip aktarmaya çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Keyifli kalın efendim.
As you fade away.